Merhaba, Bu İşte Mühendislik Var kanalına hoş geldiniz. Bugün Python dilini kullanaraktan OpenCV kütüphanesi aracılığıyla bir resim yükleyeceğiz. Bununla birlikte bu resmin boyut, renk sayısı ve piksel sayılarını elde etmesini anlatacağım. Öncelikle PyCharm IDE'mize tıklayarak PyCharm'ı açıyoruz. Görüldüğü gibi PyCharm IDE'miz geldi. Daha önceki çalışmalarınızdan veya yeni bir çalışma açabilirsiniz. Ben burada görüntü işlemi klasörüne, yani daha önceki çalışmalarımın olduğu klasörün üzerine bir tane Python paket açıyorum. Buraya resmi ve Python kodu yazacağım dosyayı koyuyorum. Bu dosyanın, yani paketin adı ders 1 ismini koyuyorum. Ardından buraya gelip new yeni bir Python dosyası, yani kodu yazacağım ekranı tanıtıyorum. Bu da ders 1 diyorum. OK dedim. Ardından buraya gelip ders 1'i tanıtıyorum. Buradan görüntü işlemeden ders 1. Ders 1 dosyasını tanıttım. Uyguluyorum ve tamama tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şu an işlem yapacağımız, yani kodu yazacağımız ekranımızı sağladık burada. Buradan resim, yani bu resmi siz herhangi bir resim de olabilir. Ve benim daha önceki resimlerimde ben logoyu buradan kopyalıyorum. Buraya gelip copy paste yapıyorum aslında. Logo JPEG olarak mı diyor. Reflektör diyorum. Ona onaylıyorum. Şimdi buraya ilk olarak kütüphanemizi import ediyoruz. Yani yüklüyoruz. Import, pardon, büyük harf doğru oldu. Özür dilerim. Import cv2, yani kütüphanemizi burada aktif ettik. Ardından bir tane resim adlı değişken buluyoruz. Okuduğumuz resmi bir değişkenin içine atabilmemiz için. cv2 kütüphanemiz komutuyla birlikte imread, yani imread açıyoruz resmi okuduğumuz için. Buradan gördüğünüz gibi logo JPG, yani okuyacağımız resim geliyor. Resmi okuduk. Ardından resmi bir gösterelim. Hani ekranda bir görelim okuduğumuz resmi. Imshow cv2 kütüphanemizle birlikte imshow yapıyorum. Buradan resmimizin ismi logo diyorum. Tırnak içi içerisinde. Ardından resim değişkenimizi burada yazıyorum. Göstereceğimiz değişkeni. Burada bu şekilde derlersek hemen açılır ve kapanır. Bunu görebilmemiz için bir adet zaman veriyoruz. cv2 Wait key diyoruz. Ne zaman kapansın, herhangi bir 0. Ve Windows penceresini açmamız komutunu yazıyoruz. CV2, bu da destroy all Windows. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi ben bu kodu bir derliyorum. Şimdi kodu derliyorum. Ve gördüğünüz gibi logo buraya geldi. Şimdi logoyu gri bir tonda ifade edebilmem için buraya virgül 0 yapıyorum. Ardından gri bir şekilde geldi gördüğünüz gibi. Bu şekilde gelmesinin amacı da bazen görüntü işleme komutlarımızda gri bir görüntüye ihtiyacımız duyarız. Bundan dolayı gri bir görüntü elde ettim. Şimdi gri bir görüntünün bunu kapatıyorum. Piksel sayısı gibi etmenlerin nelerden oluştuğunu falan, ne varmış bu görüntüde biraz öğrenelim. Buraya print yazıyorum. Print. İçine str uzunluğunu alabilmem için resim shape diyoruz. Resim shape dedik. Ardından yani 185 150 ve 3 renkten oluşuyor. 185 boyunda, 150 milimetre genişliğinde 3 ana renkten, RGB dediğimiz 3 ana renkten oluştuğunu bize belli eden bir uygulama oldu. Bir de bunun resmin bize piksel sayısını, yani bir öğrenelim neymiş piksel sayısı bu resmin. Print, pardon, str içinde resim, buradan size yapıyorum. Bir de bize piksel sayısını da versin. 83.250'ymiş bize piksel sayısı da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.